Çocuklar ne yapıyorsunuz burada anneciğim?
Anne bak ben ne yaptım kumdan. Bak kumdan ne yaptım.
Aa, biz ormana geldik bugün değil mi?
Anne bak gel ben de böyle kılıç yaptım.
Kumdan ne yaptım?
Anne.
Kalp mi yaptın? Ay çok güzel olmuş.
Gel ben de onlara. Anne.
Eymen nereye geldiniz? Nehir.
Kılıç. Anne bak kılıç.
Şekil mi yapıyorsunuz kumdan çocuklar?
Bak anne bak kılıç yaptım.
Aa, çok güzel olmuş.
Ama da ama da şeklimi bozuyor.
Çocuklar acaba bu ormanda Huggy Wuggy var mıdır?
Var.
Ay bu orman da çok ıssız bir ormana benziyor. Bakın kimse yok. Şu ağaçların arasından acaba ayı falan çıkar mı çocuklar? Korktum ben biraz. Acaba gitsek mi çocuklar eve? Nehir Sare gidelim mi eve? Hii, çocuklar gerçekten de Huggy Wuggy gelmiş buraya. İnanmıyorum. Ağacın arkasından bize bakıyor çocuklar. Kaçın çocuklar kaçın, Huggy Wuggy var burada. Çocuklar ben size söylemiştim ama gelebilir diye. Gelmiş ağacın oradan bizi izliyor. Damla gördün mü? Bak ağacın oradan bizi izliyor Huggy Wuggy. Ne yapacağız Yiğit şimdi? Gel gitme anneciğim, orada bizi yakalayabilir. Gel bu tarafa. Gördüm ben, ağacın oradan bize bakıyordu. Çocuklar alıp acaba götürecek mi sizi buradan? Damla gidelim mi eve? Huggy Wuggy gelmiş. Nehir gördün mü sen? Aa, ağacın oraya saklanmış bize bakıyor çocuklar. Huggy Wuggy sen ne yapıyorsun burada? Bizi mi takip ettin gene sen? Hii, aa çocuklar bu ağaca zarar veriyor. Ama Huggy Wuggy ağaçlara zarar verilmez ki. Yapma Huggy Wuggy. Gel Nehir Sare en iyisi biz güvenliği çağıralım, gelsin götürsün bunu buradan. Hii, ay gelme gelme git. Çocuklar gelin kaçalım. Çocuklar kaçalım. Çocuklar kaçalım buradan gelin. Çocuklar kaçmamız lazım çocuklar. Gördünüz mü Huggy Wuggy Nehir Sare? Bir de ağaca gelmiş zarar veriyor burada ya, inanmıyorum. Damla sen gördün mü anneciğim? Ağacın oradan bize bakıyordu. Yanına gittim ben de, ne yapıyorsun burada dedim. Ağaca zarar veriyorum diyor. Bir de yaramaza bakın ya. Ağaçlara zarar verilmez değil mi Nehir?
Evet.
Damla sen ne yapıyorsun anneciğim burada?
Anne, kedi gördüm az önce.
Anne.
Kedi var.
Aa kedi de varmış. Evet orada kedi var.
Anne, anne bu.
Bak orada kedi var çocuklar. Gördünüz mü kediyi? Gidiyor.
Anne biz az önce burada örümcek görmüştük.
Örümcek de mi var? Aa, bu ormanda da her şey var. Şu ormana bakın ne kadar ıssız bir orman burası çocuklar. Yiğit sen ne yapıyorsun anneciğim? Sen de mi ağaç ekiyorsun?
Evet, şöyle şöyle.
Aa ne ağacı bu?
Elim pisleniyor bu.
Ne ağacı bu? Meyve veren bir ağaç mı?
Evet, meyve yiyeceğiz bu arada.
Hangi meyveyi verecek bu ağaç?
Elma.
Elma ağacı. Aa gördün mü Nehir Sare? Abin ağaç ekmiş.
Anne bak ben
Sen ne ekiyorsun Damla? Sen hangi ağacı ekiyorsun?
Ben de ayağımı kum yapıyorum.
Aa, çok güzel kum varmış burada değil mi çocuklar?
Ben de burada ayağımı kumlarda kaplıyorum.
Ben kaplayacağım.
Ayağımı kumlarla kaplayacağım.
Aa, çocuklar Doktor Nefario'ya gelmiş buraya. Gelin çocuklar bakın ağacın orada. Huggy Wuggy gitti bu sefer de o geldi. Ne yapıyorsun Yiğit sen? Oğlum Doktor Nefario'yu gördüm ben bu sefer de orada.
Ben
Hii, Eymen sen ne yapıyorsun?
Ben ayağımı kumda kapladım az önce.
Aa, ayakların hep kirlendi.
Anne bak ne?
Ay çok güzel olmuş.
Bir tane daha bayrak koyayım damlaya.
Çocuklar ben Doktor Nefario'yu gördüm orada. Siz de gördünüz mü? Ay çocuklar bu gerçekten gelmiş. Yiğit yanına geliyor baksana. Aa, Damla Nehir size bakıyor. Hırsız Nefario'nun ne işi var burada? Eymen gördün mü?
Hiç.
Ay Eymen gördün mü? Bu sefer de masanın üstüne çıkmış bu. Aa, bizi takip mi etti acaba gelirken Eymen bu?
Evet.
Bence bizi takip etti bu var ya, biz arabayla gelirken arkamızdan gelmiş baksana.
Kelebek uçtu anne.
Ay ne yapacağız biz şimdi Nehir?
Bebeğimi yaptı.
Aa çocuklar ne yapacağız biz, nasıl göndereceğiz bunu Eymen?
Ev şurada bir şey var.
Ne var orada Eymen? Sen Huggy Wuggy'yi gördün mü az önce? O da buradaydı. Nehir Sare gördün mü anneciğim?
Anne şuradan az önce eşek geçti.
Eşek de mi var burada? Aa, burada da her şey varmış.
Eşek geçti. Ben gördüm. Şu arkamdan geçti.
Eymen biz bu Doktor Nefario'yu nasıl göndereceğiz? Yiğit ne oldu anneciğim?
Elime şey yaptı bu gölge.
Aa, Huggy Wuggy elini buraya mı çekti yoksa içine mi saklanmış kumun?
Aa, tutamıyorum.
Hii, Eymen kurtar abini, yardım et. Eli sıkışmış kuma.
Ah.
Ay çek çek, ha kurtuldu Allah'tan ki.
Yeniden uykum oldu ya.
Hii. Oğlum bu kumda da demek ki bir sihir falan mı var acaba kumun içinde?
Böyle oyun oynuyordum, hemen geldi böyle beni bayılttı. Bir kere vurdu, sonra ben gözlerimi açtım, elim böyle kaldı.
Aa, çocuklar gördünüz mü? Yiğit'in eli kumun içinde kalmış. Damla ne oldu anneciğim, neden bağırıyorsun? Hii, Damla senin elin kumun içinde mi kaldı?
Ben yap.
Aa, nasıl çıkaracağız biz şimdi senin elini oradan? Aa çıktı bak.
Ben yap.
Hadi sen de yap Nehir. Sen de elini koy kumun içine.
Annem kirlendi.
Bir şey olmaz anneciğim, yıkarız elini. Hadi oynayın.
Benim güzeldi.
Siz beğendiniz mi bu ormanı çocuklar?
Ben bir daha gömeceğim.
Bir daha gelelim mi buraya? Ama çocuklar burada hırsız doktorla şey vardı, Huggy Wuggy vardı. Onlar da galiba bizi takip etmişler biliyor musunuz?
Bir de eşek
Ben bir daha gelmem buraya çocuklar, korktum ya. Ne buldun anneciğim?
Yavru karınca.
Aa, Damla öldürme anneciğim, yavru karınca varmış, gördün mü Nehir? Hani hemen göster bakalım nerede yavru karınca?
Damla öldürdü bile.
Hii, Damla neden öyle yaptın anneciğim? O daha küçücük Damla, günah değil mi?
Bir tane daha var.
Kafanı vuracaksın, dikkat et.
Bir tane daha var.
Yiğit de orada bak toprakla oynuyor.
Aa, şurada bir tane daha karınca var.
Nerede?
Hem de yavru. O da yavrumuş.
Neredeymiş bakalım?
Burada. Gel tatlış. Burada. Burada.
Hani bakayım?
Gel tatlış.
Aa, gerçekten çok küçük çocuklar. Aa, yemek arıyor galiba. Öldürmeyin anneciğim, minnacık daha.
Aa, bir yere kaçıyor.
Yemek arıyor galiba çocuklar bu. Acıkmış mı?
Evet, acıkmış.
Nehir sen gördün mü karıncayı?
Ben o yemek bulalım.
Gördünüz mü karıncayı çocuklar, çok tatlı.
Ben karıncaya yemek bulayım ya anne.
Evet anneciğim, elini ısırmaz ki ama küçücük daha.
Ha, bana geliyor karınca. Bir şey olmazsa bana gelsin.
Yiğit sen ne yaptın?
Hazine buldum burada.
Hazine mi buldun?
Evet, burada set bir şey var.
Sen galiba gömü çalışması yapıyorsun burada.
Burada böyle set bir şey var. Açıyorum. Beyaz bir şey var.
Aç bakalım ne çıkacak içinden. <laughs> Odun çıktı Yiğit, hazine çıktı. Nehir Sare sen de eşsene kumu, belki içinden bir şey çıkar.
Elimde de.
Ne oldu çocuklar?
Elimde. Elime alacağım ben karıncayı. Aa! Öldü ama ya. Öldürdüm ya. Ama bir tane daha var. Nerede abla? Camda.
Var mı başka?
Evet var. Ama nerede?
Hadi bakalım bulabilecek misiniz?